Çıktım yola, Boztepe'de verdim mola. Aybastı'ya gideceğim, garip anam bakar yola. Ben Akkuş'a gideceğim, dertli anam bakar yola. Yollar uzun uzar gider, bu hasretlik bitsin yeter. Plakası elli iki, bu yol Mesudiye'ye gider. Plakası elli iki, bu yol şu Ünye'ye gider. Hasretin çok büyük ordu, zalim gurbet beni yordu. Gözümde tütüyor kardeş, anamın babamın yurdu. Zalim eller tadı vermiyor, kanadım kolumu kırdı. Yollar uzun uzar gider, bu hasretlik bitsin yeter. Plakası elli iki, bu yol şu Fatsa'ya gider. Plakası elli iki, bu yol şu Korgan'a gider. Karadeniz'in kalbisin, şanın çok büyüktür ordu. Dillere destan fındığın, cümle alem hayran oldu. Senin o şanlı adın, Aslı'nın türküsü oldu. Yollar uzun uzar gider, bu hasretlik bitsin yeter. Plakası elli iki, bu yol şu Kumru'ya gider. Plakası elli iki, bu yol Ceviz Dere'ye gider. Plakası elli iki, bu